Hürriyet TV'den merhaba. Türkiye'de nefesler tutuldu. Dünyanın en büyük derbilerinden biri hafta sonu Şükrü Saraçoğlu Stadı'nda oynanacak. Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi sokağın nabzını tuttuk. Buyurun birlikte izleyelim. Merhaba.
Merhaba.
Hafta sonu derbi maçı ne olur?
Hafta sonu derbi maçı olur. Bir Galatasaraylı olarak Sneijder yine bir sağa bir sola sallar. Maç 2-2 biter. 2 sol 2 Sneijder.
Çok net ve Tamam, teşekkür ederiz.
Net. İddiacılar da 3.5 üstü oynasın.
3.5 üstü. teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi ne olur?
Heh, ona gelirim abi.
Ona gel.
Abi ona gelirim abi. Hastasıyım abi.
Fenerbahçe.
Abi en azından bir 6-0, 7-0 bekliyorum abi.
6-0.
Tabii. Emenike ile son bu hafta
Peki bir totemin var mı bu maç için?
Var.
Ne yapıyorsun totem olarak?
Ne yapmamı istiyorsun? Ya ne yapmak istersem onu yapacağım. Yani Fenerbahçe bu hafta ben şöyle bekliyorum. En azından bir 4 tane bekliyorum başkan.
Derbi maçı ne olur? Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Fener alması gerekir. Koyu bir Fenerli olarak Fener'in almasını istiyoruz tabii.
Bu maç için bir totem yaptınız.
Yaptım tabii.
Nedir toteminiz?
Fenerbahçe yenilsin.
Yenilsin.
<laughs>
Kalınsın.
Fenerbahçe
Galatasaray yok. Galatasaray ben birden daldım, başka yere gitti aklım da. Fenerbahçe yenecek.
Yani benim damadım da fanatik bir Fenerbahçeli.
Hayır tabii biz öyle öyle tutuyoruz işte. Yani benim kanıma, hayır benim kanıma bak kes şimdi şuradan sarı lacivert akıyor.
Oo, bu kadar fanatiyiz.
Fanatiyim.
Bence Galatasaray. Beşiktaş.
Fenerbahçe'nin yenmesini istiyorsun.
Evet.
Maç kaç kaç biter?
Bence 3-0 bitse en iyisi o, benim istediğim o.
Fenerbahçe'den kim gol atar?
Kayt atar, Emenike atar. Herkes atar. Volkan bile, Volkan bile.
Takımın hepsi atar diyorsunuz.
<laughs> Hepsi atar. Hele Galatasaray olunca Aziz Yıldırım bile atar. Aziz Yıldırım bile atar.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi ne olur?
Ne mi olur? Tabii ki Fener alacaktı.
Fenerbahçe alacak.
Aynen.
Hangi takımsın?
Fenerbahçe Kadıköy'deyim abi. Daha nasıl olacağım yani?
Burada Galatasaray'da var ama.
Olsun. Bana göre Fener. Ben de sizi çekeyim mi abi?
Kaç kaç biter?
Kaç kaç? Valla gol atarlar da 2-1 de.
Totemin var mı Fenerbahçe ile ilgili?
Hayır.
Maçta derbi maçta.
Ya benim öyle şeyleri...
Totem yapmaz mısın?
Ne yapsın abi totem? Allah'a inanıyorum, totem ne yapsın? Dua ediyorum yenersin yenmezse yenmez de bu kadar da.
Duaya mı kaldı iş diyorsun yoksa?
Abi şimdi sen de öyle bir laf dedi. Şimdi ben laf demeye başlarsam yani olmaz böyle şimdi burada. Duaya mı kaldı falan filan. Öyle bir şey yok yani.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bir şey değil abi.
Vallahi bilmiyorum.
Kaç kaç olur abi? Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Galatasaray.
Fenerbahçe alır abi.
Kim atar Fenerbahçe'de golü?
Onu bilmiyorum oyuncular.
Hangi takımlısın abi?
Fenerli. Fenerli.
Maç ne olur?
Tabii ki de Barcelona.
<laughs> Tabii ki de Barcelona.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray derbisinde daha Barcelona. Maç kaç kaç biter?
Tabii ki de Fenerbahçe kazanır. Yani büyük bir farkla.
Kaç kaç olur?
3-2, 3-2. Yani büyük bir farkla. 3-2, 3-2.
Hangi maç? Tabii ki de Galatasaray alacak.
Kaç kaç olur maç?
Biz alacağız biz.
Kaç kaç biter maç?
Vallahi Galatasaray bu zamanda çok iyi. Skor söylemek gerekirse bence 3-1 ya da 2-1 biz alacağız.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Fenerbahçe Galatasaray derbisini soracağım.
Galatasaray! Beşiktaş.
Ne olur?
Kesinlikle Galatasaray.
Kim gol atar Galatasaray'dan?
Kesinlikle Arda Turan diyormuş.
Arda Turan.
Şaka yaptım.
Evet.
En yakışıklı kişi. Sneijder. 3 golü de o atar.
3 gol.
Evet. Biri penaltı, ikisi orta sahadan.
Orta saha.
Evet.
Derbi maçı ne olur hafta sonu?
Tabii ki Galatasaray kazanır.
Galatasaray kazanır.
Evet.
Kaç kaç biter maç?
2-1.
Kim atar golleri Galatasaray'dan?
Sneijder net Volkan'ı atar bir tane.
Sneijder atar başka.
Bir de Chedjou kafa golü atabilir.
O çok iyi.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray derbisini soracağım.
Evet, biz Adana'dan geldik. Sadece Fenerbahçe maçını izlemek için geldim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Vallahi ben Fenerbahçe 3-1 kazanır diyorum. Eşim de koyu Fenerbahçeli.
Merhabalar.
Say Fenerbahçe'yi.
Sizce kim atar golü?
Meylen diyorum.
Peki skor kaç kaç olur?
Berabere ben diyorum.
Yani hem berabere diyorsun hem de o atar diyorsun, olur mu?
Olmaz mı? Pardon.
Burada rahat mı alırız?
Vallahi bu maçı rahat kazanır.
Geldik, şampiyon çıkacağız deniliyor. O ne olacak? Galatasaraylı olarak.
Galiba kızınız galiba Fenerbahçeli değil. Fenerbahçeli misiniz?
Hayır, tabii ki de hayır. Anti FB.
Sizce ne olur maç peki?
Tabii ki de Galatasaray olmuş olacak.
Kaç kaç olur? Skor kaç olur?
Bilmiyorum, hiç fark etmez.
Fark etmez.
Evet.
Teşekkür ederim.